Merhaba arkadaşlar, Bir Fırsat Bir İndirim kanalına hoş geldiniz. on iki Haziran Cuma BİM aktüel ürünleri inceleyeceğiz bugün. Yine mutfak ürünleriyle başlıyorum. İlk sırada Paşabahçe'nin ürünleri var. Oval tabak üçlü dokuz lira doksan beş kuruş. Çukur tabak var altılı yirmi dört lira doksan kuruş. Pasta tabağı yine altılı on altı lira doksan kuruş. Büyük oval tabak dokuz lira doksan beş kuruş. Rakle'den bardaklı başucu sürahisi on dört lira doksan kuruş. Yine Rakle'den üçlü çiçekli bardak on altı lira doksan kuruş. Rakle opak tabaklı çay seti altı adet çay bardağı, altı adet renkli cam çay tabağı otuz dokuz lira doksan kuruş. Colorina'dan iki katlı cam kurabiyelik yirmi dört lira doksan kuruş. Cam deposundan açık büfe sunum kasesi yirmi iki santim on yedi lira doksan kuruş. on altı santimlik açık büfe sunum kasesi on dört lira doksan kuruş. Üçlü büyük boy saklama kabı seti iç içe geçebiliyor on üç buçuk lira. Kapaklı silikon buzluk üç lira doksan beş kuruş. Lavdan kilitli saklama kabı küçük boy yedi lira doksan beş kuruş. Ve aynı saklama kabının büyük boyu dokuz lira doksan beş kuruş. Sarkap kavanoz kapağı on adet iki lira doksan beş kuruş. Naturelo'dan gıda koruma şemsiyesi on iki lira doksan kuruş. Özel maşa çeşitleri var farklı modellerde dokuz lira doksan beş kuruş. Kristal saksı çift renk sekiz lira doksan beş kuruş. Aloe vera bitkisi yedi lira doksan beş kuruş. Tek fiyat plastik ürünler var üç lira yirmi beş kuruş adet fiyatı. Desenli büyük boy A B S valiz yüz yirmi dokuz lira. A B S'nin orta boy valizi var bu kez, fiyatı yüz on dokuz lira.
yirmi dört litre hacminde buzluk termos, ortalama on iki saat soğuk içecek ve yiyecek tutabilme özelliğine sahip yetmiş beş lira fiyatı. altı litre musluklu piknik termosu, ortalama sekiz saat soğuk içecek tutabilme özelliğine sahip yirmi iki lira doksan kuruş. Lisanslı mayo kız çocuklar için üç ila on yaş aralığı yirmi iki lira doksan kuruş. Lisanslı deniz şortu erkek çocuklar için üç ila on yaş aralığı on dokuz lira doksan kuruş. Çocuklar için lisanslı terlik var sırada otuz ila otuz beş numara aralığı on yedi doksan fiyatı. Yine çocuklar için lisanslı şapka on iki lira doksan kuruş. Cırtlı ayakkabı erkek çocuklar için on yedi buçuk lira. Puantiyeli cırtlı ayakkabı kız çocuklar için on yedi buçuk lira. Günlük ayakkabı var sırada kadınlar için otuz yedi ila otuz dokuz numara aralığı yirmi dört lira doksan kuruş. Günlük keten ayakkabı erkekler için kırk ila kırk dört numara aralığı yirmi dört lira doksan kuruş. Sandalet var sırada kız ve erkek çocuklar için yirmi beş ila yirmi dokuz numara aralığı on yedi lira doksan kuruş. Yine sandalet kız ve erkek çocuklar için otuz ila otuz üç numara aralığı on yedi lira doksan kuruş. Erkekler için sandalet kırk ila kırk dört numara aralığı yirmi yedi lira doksan kuruş. Simli çapraz terlik kadınlar için otuz altı ila kırk numara aralığı on dört lira doksan kuruş. Deniz ayakkabısı var sırada kadın ve erkekler için otuz yedi ila kırk üç numara aralığı on altı lira doksan kuruş. Safari şapka yüzde yüz pamuk on iki lira doksan kuruş. Merserize şapka çocuklar için dokuz lira doksan beş kuruş. Kadınlar için merserize şapka var sırada on iki lira doksan kuruş fiyatı. Deniz kıyafeti kadınlar için kırk dokuz lira doksan kuruş. Viskon pantolon kadın on dokuz lira doksan kuruş. Comfort Family'den pijama takım kısa kollu erkek yirmi yedi lira doksan kuruş. Rodi'den polo yaka tişört erkekler için on dokuz lira doksan kuruş. Capri şort yine erkekler için on dokuz doksan fiyatı.
Piknik ve plaj örtüsü yüz elliye yüz elli santim ebatlarında on dört lira doksan kuruş. Plaj havlusu on dokuz lira doksan kuruş. Desenli plaj çantası on iki lira doksan kuruş. İki desenli kare şal bayanlar için yüze yüz santim ebatlarında on dört lira doksan kuruş. Rocky yirmi jant çift amortisör on sekiz vites bisiklet dört yüz elli dokuz lira. Airmaster'dan drone var sırada. Havada sabitleme ve otomatik kalkış iniş özelliklerine sahip yüz doksan dokuz lira. Hilsan'dan akülü A T V var, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Intex iki yüz yirmi watt pompalı yüksek şişme yatak iki yıl garantili iki yüz yetmiş dokuz lira. Dinamik markasının trambolini var, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Martı Çocuk'tan masal kitabı seti onlu altı lira doksan beş kuruş. Oyuncak puset var sırada yine çocuklar için on dört lira doksan kuruş. LOL'den lisanslı balon onlu dört lira doksan beş kuruş. Smart Pro akıllı bileklik kırk dokuz lira doksan kuruş. Kablosuz portatif kapı zili kırk dokuz lira doksan kuruş. Işıklı top Lighting Box otuz dokuz lira doksan kuruş. Void markasının boks torbası kırk dokuz lira doksan kuruş. Dinamik markasının badminton seti on dokuz lira doksan kuruş. Taşınabilir şarj aleti on megaamper iki yıl garantili kırk dokuz lira doksan kuruş. Dinamik'ten yine dekoratif alevli ışıldak var sırada, fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruş. Dart seti kırk iki santim çapında altı adet okuyla beraber geliyor yirmi dokuz lira doksan kuruş. Hometech mıknatıslı mikrofonlu kulaklık on dokuz lira doksan kuruş. Işıklı reflektörlü kol bandı on dokuz lira doksan kuruş. Kumtel'den cam set üstü ocak üç yüz yirmi dokuz lira.
Dijitsu elli inç uydu alıcılı televizyon bin dokuz yüz doksan dokuz lira. on iki Haziran Cuma BİM Aktüel Ürünlerin sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.